Canlı yayın yapmıyorum, odamdan yapıyorum. Ee, iki gün içerisinde, yani cuma ve cumartesi günü yedi tane hastanın iyileşme, kanser hastasının iyileşme ve iyiye gitme haberlerini aldım. Hem bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Her zaman paylaşmıyorum ama bugün içimden geldi. Ee, ayrıca yurt dışına çıkacağım. Yarın Fransa'ya gidiyorum ailemle birlikte. Bir hafta kalacağım. Ee, ertesi hafta e, pazar günü döneceğiz. Ee, onu da haber vermek istedim. Yine bana ulaşabilirsiniz. Telefonum açık. Ama biraz daha zor olacak. Çünkü oradan oraya koşturacağız programlar nedeniyle. Ulaşamayanlar dönüşte zaten ararlar. Ee, bu hastalarla ilgili çok kısa bilgi vereceğim. Bir tanesi kırk altı yaşında bayan hastaydı. Ee, serviks kanseri, e, rahim ağzı kanseri diyelim. Lenf metastazı vardı. Bunların bir kısmı tamamen iyileşti. Diğerleri de işte şaşılacak şekilde iyiye gidiyorlar. E, ikinci hastam kırk iki yaşında bayan hastaydı. Özofagus yani yemek borusu kanseri vardı. Akciğer ve lenf metastazı vardı. E, üçüncü hastam, haberini aldım, not aldım buraya çünkü kırk altı yaşında bayan hasta, meme kanseri, lenf, lenf metastazları vardı. Diğer hastam, dördüncü hastam kırk sekiz yaşında bayan hasta, over yani yumurtalık kanseriydi. Ee, çok benim böyle mutlu olduğum bir haber. beş yaşında erkek çocuk beyin sapı kanseriydi. İyiye gidiyor. Yani ne kadar şükretsek azdır. Yine yet-, bakın beş yaşında, yetmiş bir yaşında erkek hasta akciğer kanseri karın içi yayılımı vardı. altmış yedi yaşında erkek hasta e, hemitoraksta kitle yani adenokarsinom vardı. Bu hastalarla ilgili aldığım haberi WhatsApp gruplarım var biliyorsunuz. Çünkü artık bir tane grup açtım, WhatsApp grubu. E, bin yirmi beş kişi alıyor kapasite, doldu. İkinci grubu açtık. O da bin yirmi beş kişi doldu. Üçüncü grubu açtık. O da dolmak üzere. Bir de ön başvuru ile ilgili bir WhatsApp grubu açtım. Yani yaklaşık üç bin civarı hasta hastam var. Bunlar benimle iletişimdeler, hasta ve yakınları. E, bu gruplara nasıl katılabilirsiniz? E, benim profilime ekledim. Profilimde iki tane e, WhatsApp grup linki var. Bir tanesi benim normal WhatsApp'ımın linki. Diğeri de o grubun linki. Gruba tıklayarak e, şey alırsınız. Ön bekle, bekleme odasına alırsınız. E, bu bekleme odasındakiler yüz kişiyi tamamladığı zaman, yüz yüz elli kişi olduğu zaman alıyorum ama bu sefer iki yüz elliyi geçti herhalde. Onları da bir almam lazım. E, o şekilde e, gruplarda da bu hastalarımın izinleri varsa, hepsinin izni oluyor gerçi, bu iyileşme haberlerini, o telefon konuşmalarını, iyileşme haberlerini tarih söyleyerek, hani çünkü o kadar art niyetli insanlar oluyor ki ve çok eski bir konuşmayı yeniymiş gibi paylaşıyor diyebilirler. Sonrasında da paylaşma ihtimalini kaldırıyorum yeniymiş gibi. Yani mesela bir hastamla konuştuğum zaman telefon konuşması sonunda unutmazsam işte bugün işte yirmi, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş saat şu telefon diye oraya da konuşmada ekliyorum. Bunları paylaşıyoruz. Bu tür telefon konuşmalarını kesinlikle sosyal medyadan paylaşılmasına izin vermiyorum. Hatta burada da yazdım, gruplarda da yazdım. Lütfen şöyle yazmıştım. Lütfen burada yayınladığım video ve ses kayıtlarını sosyal medyada paylaşmayınız. Ben de paylaşmıyorum. Çünkü kanser hastalarının ve ailelerinin hassasiyetini kanseri bizzat ailesinde yoğun olarak yaşamış birisi, bir doktor olarak iyi biliyorum. Aksi takdirde bu işin ticaretini yapanların hastaları kandırmakla ilgili en güçlü manivela kolu haline geliriz dedim. Ee, yarar vermek için çırpınırken bunların hastalara zarar vermelerine sebep oluruz. Buna sebep olanları her iki dünyada da affetmem. Hastaları fayda vermek için birebir paylaşab- hastalara fayda vermek için birebir paylaşabilirsiniz. Ama onları da bu konuda uyarın ki sosyal medyaya bunu taşımasınlar diye yazdım. Bunlar önemli. Bir de böyle beni istismar etmeye çalışan, ticaretle uğraşan insanlar oluyor. Ya da işte e, bunlar ama çok az, o kadar az ki. E, benim videolarımı paylaşanlar mutlaka e, ya hastalarımdır, iyileşen hastalarımdır, ya hasta yakınlarıdır, ya da yardımcılarımdır. Bu iyilik hareketinde bana yardım eden kişilerdir. Böyle art niyetli dışarıdan insanlar benim videolarımı paylaşamazlar. Çünkü herkes bana ulaşabiliyor. Yani ulaşılmaz değilim. Ee, işte falanca profesör, doktor bilmem neye ulaşamazsınız ama benim telefonum her yerde var. Bana direkt ulaşabilirsiniz. Ee, bunları söyleyecektim. İşte yurt dışına çıkıyorum, bir hafta yokum onu diyecektim. Yine arayabilirsiniz. Ee, peki ne yapıyoruz? Nasıl arayacaksınız? Nasıl ulaşacaksınız? E, altı yedi defa çaldırın telefonumu. Ee, üst üste aramayın. Sonra açmazsam aramayın. Yarım saat, bir saatte bir arayın. O gün ulaşamazsanız ertesi gün, ertesi gün en fazla yani iki üç günde ulaşırsınız. Bazen hemen ulaşabilirsiniz duruma göre. Ee, o şekilde ulaşabilirsiniz. Öncesinde WhatsApp'tan durumunuzu yazarsanız tabii daha iyi olur. Yani aramadan önce. Gerçi WhatsApp mesajlarını görmüyorum ama siz aradığınız zaman WhatsApp'ınızı açarım telefonunuzdan. Ee, böylece size videolar göndermem kolay olur. Not almam kolay olur sizinle ilgili. Çünkü o kadar çok hasta var ki. Bana o şekilde ulaşabilirsiniz. Allah-u Teala bütün hastalarımıza dergahından şifalar versin. Merhametiyle muamele etsin. Kalıcı şifa versin. Diyelim, öyle dua ile bitirelim buradaki kısa konuşmamızı. Siz de bana dua edin. Aileme dua edin, sevdiklerime dua edin. Hep birbirimize dua edelim. Elimizden geleni yapalım. Şifayı Allah'tan bekleyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.